Yönünü çevir, Allah'tan bahseden birilerini bul. Kimin yanına gittiğinde sana Allah'tan bahsediyorsa, sana peygamberden bahsediyorsa, sana cenneti, cehennemi hatırlatıyorsa, böyle insanlarla otur. Dünyada böyle yaşasan, ahirette de böyle insanlarla beraber olacaksın. Çünkü dünyadayken Allah'tan, peygamberden bahseden, sana cenneti, cehennemi hatırlatan adam orada torpillidir. Niye? Çünkü o bu dünya hayatında Allah'a çalışmış. Celle Celaluhu. Peygambere çalışmış. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için orada da Allah ve Resulünün himayesi altında olacak. İşte dünyada böyle adamları bulun. Böyle toplulukları, böyle cemaatleri camide, evde, köyde, iş yerinde, gurbette böyle kimselerle beraber olursanız ahirette de onlarla beraber olursunuz. El mer'u ma'a men ahabbe. Çünkü kişi sevdiğiyle beraberdir. Kimi seviyorsan onunlasın. Haskirina te bikirabe, haşrate zi biwirayı. Kalbi xora meze ki tu ki hazdiki? Serokê te, rehberê te, rêzanê te kî ye? Ku Muhammed bi sallallahu aleyhi ve sellem te xilas kirî. Ku yekê din bi duruma te nerinde. Acı me ev ya lazım. Dünyada insan olarak seveceğimiz en büyük zat Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu boynumuz da Allahu Teala'nın huzurunda kıldan incedir. Serime, ustiyeme, Rabbime raxware. Başka kimseye de değil. Bu şekilde yaşayan insan inşallah Muhammed Mustafa ile beraber haşr olacak. Ya Rabbi seni seviyoruz. Bizi sevginle yaşat, sevginle öldür. Ya Rabbi Muhammed Mustafa'yı seviyoruz. Ya Rabbi şahit ol. Bizi Muhammed Mustafa'nın sünnetiyle yaşat. Onun şefaatiyle cennetine koy. Yönünü çevir. Allah'tan bahseden bir